Merhabalar. Bu otizm hakkında bir süreç var. Bu süreci elimden geldiği kadar videolarla anlatmaya çalışacağım. Bir çocukta otizm şüphesi e, nerede başlar? İlk önce bundan başlayalım. Otizm spektrum bozukluğu nereden anlaşılır? Çocukta hangi belirtiler olur? Bunu uzun zamandır düşünüyorum. Ee, sizlerle paylaşmak istedim. Otizm sürecinde çocuk kendini genelde iki yaşında belli ediyor. iki yaşına geldiği zaman çocuk adeta fişinin çekildiğini düşünebiliriz. iki yaşına kadar normal seyrinde devam ediyor ama iki yaşında tamamen fiş çekiliyor. Daha sonra üstüne e, konduramadığımız bu otizm e, vuku buluyor. Bunun süreçleri var. Biz bu ilk başlangıç nerede şüphelenmeliyiz? Benim çocuğumda otizm var mı? Ona bir e, yönelmemiz lazım. Konu konuda işlemeyi düşünüyorum. Şimdi bir defa her çocuk farklı. Bunu bir defa e, gözden hiç kaçırmamak lazım. Her otizmli çocuk da farklı. Kimi çırpınıyor, kimi kendi etrafında dairesel dönüşler yapıyor. Ama ortak noktalardan biri de bu. Bu çırpınma hareketi biraz tehlikeli. Çocuk eğer çırpınıyorsa böyle veyahut da kendi ekseni etrafında devamlı dönüyorsa korkmamız gerekiyor. İzlememiz gerekiyor. Ama bu demek değildir ki her çocuk çırpındı, kendi etrafında döndü, otizmlidir. Hayır. Devam ediyor. Çocuk eline devamlı böyle bakıyorsa, böyle hayran hayran ve saatlerce bıkmadan, usanmadan böyle eline bakıyor. Böyle devamlı kendi ekseni etrafında dönüyor. Çırpınıyor, konuşamıyor. Ee, asosyal hareketler, sizin yanınıza gelemiyor. Ee, oyuna giremiyor, oyun başlatamıyor. Ama demek değildir ki bu, e, siz çocuğunuza böyle e, oyunlar oynarken çocuk oynuyor. Evet, çocuk oynar. Ama çocuk oyunu başlatması gerekiyor. Oyunu başlatamıyor.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Eğer bunlar varsa çocuğunuzda hiç zaman kaybetmeden bir doktora görünmeniz gerekiyor. Bu çocuk doktorları da bir iki dakika, üç dakika, beş dakika bakıyorlar. Daha fazlası pek olmuyor. Bir özel öğretim uzmanından, rehabilitasyon merkezlerinde bir özel öğretim uzmanından rica edeceksiniz. Çocuğu bir saat bir özel ders diyelim verdireceksiniz. Çocuğu onlar tam tespit ediyor. Ya nasıl olur da bir doktor yerine özel eğitim uzmanı demeyin. Çünkü doktor pek fazla zamanı yok. Doktor bu beyinsel grafiklerini çekebiliyor, M R'ını çekebiliyor, beynini bakabiliyor. Bu bilimsel boyutlarıyla ilgileniyor ama e, psikologlar da bu noktada etkililer. Fakat özel eğitim uzmanları yıllar boyunca bu otizmli çocuklara ders verdiğinden dolayı bunların öngörüleri birazcık daha, bir tık daha fazla. Çocuk da ne yaparsa yapsın biliyor yani, bir şekilde anlıyor. Arkadaşlar otizmin bir ilacı yok. Otizmin ilacı eğitim. Eğitimi de özel eğitim uzmanları veriyor. Özel eğitim uzmanları rehabilitasyon merkezlerinde veya özel kurs merkezleri adı altında yer açan insanlar. Bunlardan yardım alabilirsiniz. Devamında rehabilitasyon merkezine nasıl gidilir? İşte çocuk otizmliyse, artık bu tanı koyulduysa, bunun süreçlerini kısa kısa videolarla anlatmaya çalışacağım. Konuyu toparlayacak olursak, çocuk eğer devamlı eline bakıyorsa, kendi ekseni etrafında dönüyorsa, çırpınma hareketleri varsa, çamaşır makinesinin içine hayranlıkla saatlerce bakabiliyorsa, bundan keyif alıyorsa, oyun başlatamıyorsa, çocukta hiçbir şey olmayabilir. Çocuğunuza bir alt takmıyor. Hiçbir şey olmayabilir. Ama bunlar otizmin belirtileridir. Dikkat etmemiz lazım. Konuşmuyorsa, seslendiğiniz zaman size bakmıyorsa, zaten bunların hepsi topyekün geldiği zaman atipik otizm veya otizm. Ee, otizm olduktan sonra neler olacağı, hangi adımlar izleneceği bir sonraki videoda onu anlatacağım. İyi günler.